Bugün sizlere sağlıklı, nefis, tadına doyum olmayan bir pizza yapacağız. Hafta sonu etkinliği olarak pizza hamuru partimiz var bugün. Pizza partimiz. Malzemelerimiz ne? Zeytinyağımız var. Aa, Cookie de geldi. Ee, ben şeker yerine bal kullanmayı tercih ediyorum. Rafine şeker çok fazla tercih etmiyorum. Tam buğday unumuz var. Biraz normal un kullanacağım. Bir paket mayamız var. Tuzumuz var ve ılık suyumuz var. Hadi başlayalım. Şimdi öncelikle üç buçuk bardak unumuzu kabımızın içine koyuyoruz. Şimdi ben e, iki bardağını tam buğday unundan, bir buçuk bardağını normal undan kullanacağım. Bir. Sadece tam buğday unundan da yapabilirim ama e, evdeki herkes yiyeceği için tam buğday ununu çok tercih etmeyebilirler. Cookie'cim sen niye geldin?
Bana kurabiye mi yapıyorsun diye merak ettim.
Sana bugün pizza yapıyorum Cookie.
Ama bana kurabiye sözün vardı.
Kurabiyeyi başka zaman yapacağız. Şimdi bugün pizza. Her gün hamur işi olmaz Cookie'cim, tamam mı?
Tamam.
Cookie bizim ailemizin yeni ferdi. Alisa onu derste dün yaptı. O yüzden iki gündür biz Cookie ile oynuyoruz. Şimdi üç buçuk su bardağı unumu, iki su bardağı tam buğday unundan, bir su bardağı normal undan koydum. Şimdi şöyle ortasını açıyorum. Ortasına bir su bardağı ılık suyu, içine bir tatlı kaşığı balla beraber karıştırarak koyuyorum. Bal hafif erimiş olacak içinde. Şöyle koyuyorum. Siz isterseniz bal kullanmayıp onun yerine tabii ki toz şeker de kullanabilirsiniz. Ama dediğim gibi ben rafine şekeri e, hayatımızda, günlük hayatımızda da çok fazla kullanmayı tercih etmiyorum. Kullanmıyorum da açıkçası. Şöyle ortasına döküyorum ve bunun içine bir paket mayamı döküyorum. Şöyle. Tuzum da var ama tuzu her zaman şöyle kenarlarına koyuyorum ki önce mayamız aktive olsun, ondan sonra tuz işin içine girsin. Ve bunları şöyle elimle maya birazcık kabarana kadar güzelce karıştırıyorum. Şimdi mayamı birazcık karıştırdım malzemelerle. iki yemek kaşığı sızma zeytinyağımı koyuyorum hamuruma.
Ve artık bunları birleştirip yoğurmaya başlıyorum.
Merhaba arkadaşlar.
Şöyle. Cookie geldi. <laughs> Cookie'cim sen bugün çok iştahlısın.
Evet.
Farkındayım.
Çünkü pizza.
Mutfaktan çıkmıyorsun.
Çünkü pizza benim en sevdiğim ım, ikinci yemek.
Oo, süper. Şimdi hamurumuzu güzelce yoğuruyoruz. Eğer çok katı olursa biraz su ilave edebilirsiniz ki ben biraz ilave edeceğim. Yani üç su bardağı daha iyi olurmuş aslında. üç buçuk su bardağı un değil, üç su bardağı daha iyi olabilirmiş. O yüzden siz üç su bardağı un olarak düşünebilirsiniz. Sonradan su ilave etmek istemezseniz.
Benim hamur oldu.
Cookie sen çekilsen mi artık buradan?
Tamam.
Cookie bugün sana dondurma yapacağız.
Oley!
Alisa ile beraber. Alisa'nın dersleri bittikten sonra dondurma yapacağız onunla beraber. Hem de bir sürü bir sürü.
Bu arada ben de buradayım.
<laughs> Acaba Cookie'yi konuşturan kim?
<laughs>
Hamurumu güzelce yoğurduktan sonra bir saat, bir buçuk saat mayalanmaya bırakıyorum. Hamurumu on dakikadır falan yoğuruyorum. Gayet güzel oldu. Bütün malzemeler birbirine karıştı. Şimdi tam buğday unu olduğu için diğer undan biraz daha sert oluyor. Dolayısıyla siz isterseniz normal unla da yapabilirsiniz. Tam buğday unuyla yaparsanız da benim koyduğumdan biraz daha fazla su ilave etmeniz gerekecek. Şimdi bunu mayalanmaya bırakıyorum. Şöyle hafif kulak memesinden biraz daha sert kıvamda bir hamur mayalanmaya bırakıyorum. Mayalandıktan sonra tepside pizza malzemelerimle buluşturacağım. Okan Şef mutfağı ele geçirdi. Kendisi özel, spesiyel bir şeyler bir şeyler bir şeyler yapıyormuş bu akşam için. Bizim hepimizi kovaladı. E tabii ki yanına da pizza yapmak durumundaydık. Çünkü söz vermiştik. Bugün pizza partimiz var. E, ne yapalım ne yapalım dedik. Biz de salonun orta göbeğine e, bir örtü sererek pizzamızı burada yapalım istedik. E, şimdi hamurumu ben birazcık indirdim. Şöyle elimle çok hafif mayalayarak, çok güzel, e, çok hafif yoğurarak çok güzel mayalandı. Şimdi birazcık şöyle indirdim, havasını aldım. Üzerine birazcık, çok az bir yemek kaşığı kadar zeytinyağı gezdirip elime yapışmaması için o da bu hamurumu tepsime dizeceğim. Yayacağım. <laughs> Ay bugün konuşamıyorum. Bugün gerçekten çok konuştum. Bu çekimden önce de nefis dondurma çekimi yaptık. Ee, o yüzden bunu artık konuşamıyorum. Çünkü beş çeşit dondurma yaptık.
Şimdi elimle çok güzel tepsime yayıyorum. Hamur mayalı olduğu için olabildiğince ince elinizle açmaya çalışın. Çünkü zaten son derece kabaracak. Ee, ben mesela hiç kalın hamurlu pizzayı tercih etmem. Çok sevmiyorum. İnce hamurlu seviyorum. Ama mayalı hamurlarda tabii çok ince hamurlu olması beklenemez. O yüzden elimle yayabildiğim kadar incelterek hamurumu yayıyorum. Hamurumu güzelce incecik yaydım. Şimdi benim önceden hazırlamış olduğum pizza sosumu üzerine yayıyorum. Pizza sosumun içinde ne var? Biraz ketçap var. Ee, bir yemek kaşığı kadar salça var ve biraz da su var. Onları o şekilde incelttim. Şöyle pizzamın her yerini kaplayacak şekilde sürüyorum. İsterseniz bunun içine kekik de koyabilirsiniz. Çok güzel oluyor. Ama Alisa yemediği için ben, e, o tip baharatları kullanamıyorum. Şöyle her yerine gelecek şekilde yayıyorum. Ve şimdi üzerine, e, bu salçamız yanmasın diye kenarlarına, üzerine, her yerine gelecek şekilde bir kat rendelenmiş kaşar peyniri koyuyorum. Özellikle kenarlarına, salçanın ağırlıklı olarak geldiği yerlere. Şöyle. Kaşar peynirim ne kadar? Ee, iki yüz elli gram kadar kaşar peyniri rendesi kullanıyorum bu büyük pizzada. Şöyle hepsini koyuyorum. Güzelce yayıyorum her yerine. Ve tabii ki pizzanın olmazsa olmazı sucuk. <laughs> Sucukları yerleştiriyorum. Gerçekten ev yapımı pizza gibisi yok. Hele ki bugünlerde gerçekten dışarıdan hiçbir şey yemiyoruz. Her şeyi evde kendimiz yapıyoruz. O yüzden, e, gönül rahatlığıyla yiyebileceğiniz bir pizza. Birazcık yeşil biber, tatlı sivri yeşil biberlerim vardı. Onlardan serpiyorum üzerine. Renk katması için ve biber pizzaya güzel bir renk veriyor. Biraz mantar var. İki tane orta boy mantardı bu. Onları koyuyorum şöyle aralıklı. Çok sık olmadan. Şöyle. Evet. Aralara da birazcık koyalım.
Evet ve en son Alisa'nın favori malzemesi mısır. Bunu da koyuyorum. Ve ev yapımı pizzamız fırına gitmeye hazır. Ne kadar pişecek? Tabii hamuru e, ince yaptığım için on beş dakikada yirmi dakikada bu pişmiş olacak. Ama dediğim gibi hepimizin fırınının ayarı farklı. Benim on beş dakika dediğim sizin fırınınızda yarım saatte pişebilir. Benim yarım saat dediğim sizin fırınınızda turbo özelliği çok iyi çalışıyorsa on beş dakikada pişebilir. O yüzden kenarları kızarana kadar, malzemeler iyice birbirine geçene kadar, e, pişirirseniz gerçekten çok lezzetli, sağlıklı, e, tam buğday unundan nefis bir pizza elde etmiş olacaksınız. Bakın benimki çok güzel gözüküyor. Afiyet olsun.